Kimseye dünyada nur, ahirette bereket olur. Ya Kur'an okudukça bereket olur insana ahirette. Dünyada nur olur insana. Bir insan Kur'an'a uyarsa dünyada onu sapıtmaktan korur. Ahirette şekavetten, yani cehennemlik olmaktan muhafaza eder. Allah'ın içimize gönderdiği hidayetidir Kur'an-ı Azimuşşan, değil mi? Huden lil müttekîn. Takva sahibi olan müminlere hidayettir Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'e uyan Allah'ın izniyle kurtulur. Evet, dünyada ve ahirette kişinin kişinin evet e, mekanını yüceltir Kur'an-ı Kerim okumak. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, Kur'an öyle bir kitaptır ki nice kavimleri Allah onunla alçaltır, onun sebebiyle nicelerini de onunla yükseltir. Değil mi? Hazreti Ömer Efendimiz de diyor, değil mi? Kur'an ile izzet buldu Müslümanlar. Ne zaman Kur'an'ı kenara bıraktık, işte bu hale geldik. Allah tekrar Kur'an ile barışmaya muvaffak etsin bizleri. Kur'an-ı Kerim'i devamlı okuyan insan dünyada ve ahirette öne alınır, öne torpil yapılır yani. Kur'an devamlı okuyan adama torpil yapılır. Ahirette de dünyada da böyle. Hatta diyelim Müslümanlar toplu bir ölüm oldu. Kabir, yani herkese tek tek kabir kazmak zor. Uhud'da öyle oldu değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kabre birkaç Müslüman defnetti yani. Ama sıralama nasıl oldu? Kim Kur'an'ı daha fazla biliyor? O ön tarafa. Öncelik Kur'an'ı fazla bilene. Dünyada da öne alınırsın, ahirette de öne alınırsın. Kur'an-ı Azimuşşan'ı çok biliyorsan. Yine Kur'an-ı Kerim okuyana evet bir taç ve bir elbise, cennet elbisesi. Kıyamet gününde keramet tacı ve cennet elbiselerinden giydirilecek. Kur'an'ı devamlı okuyan, ezberleyen kimselere bütün insanlar da onu görecekler. Hani şimdi böyle mankenler çıkıyor ya podyuma, böyle elbiselerini gösteriyorlar. Ha, işte kıyamet gününde bütün herkesin huzurunda onlara bir keramet tacı, bir keramet hullesi elbisesi giydirilecek. Kur'an'ı dünyada çok okuyanlara. Kur'an-ı Kerim öyle bir kitap ki <coughs> onu öğrenmek ve onu öğretmek ilimlerin en şereflisidir. Değil mi? Efendimiz öyle buyuruyor. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Evet, insanların en hayırlısı, sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen, sonra da öğreten. Ha, ben öğrendim bana yeter değil. Öğreteceksin birilerine. Bak, Hayrukum men teallemel Kur'an. Tealleme öğrendi. Ve allemahu ve onu öğretti. Kur'an'ı öğrendin, öğrettin. En hayırlı insan bu insan. E şimdi sen Kur'an öğrenmiyorsun. En hayırlı insan olma fırsatını kaçırıyorsun. Kur'an'ı öğrendin, yetmiyor. Öğreteceksin. İş yerinde. Gel kardeşim bak, paydoslarda on dakika yirmi dakika bile olsa açalım Elif Ba'yı. Bildiğim kadar öğreteyim sana. Öğreneceksin, öğreteceksin. Yani o Facebook'ları açtığımız kadar Elif Ba'yı açsak inanın Kur'an öğrenmeyen kalmaz. Değil mi? Evet, demek ki Kur'an'ı öğrenmek ve öğretmek en şerefli iş, en şerefli ilim.